Arkadaşlar, bunu sebeple bizim sitenin göletine gireceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bizim bu sitede yani bir sıkıntı var yani. Biliyorum. Güvercinciler, kuşçular bu sıkıntıyı çok iyi bilir. Güvercin besleyenler falan. Özellikle güvercin ve kuşçuluk kanalı, Birol kanalı falan bunları çok biliyor arkadaşlar. Ve başka güvercin besleyen arkadaşlar. Abi ben de besliyordum eskiden güvercin. Hadi anlatayım yani, yoldayken anlatasım geldi. Bizim sitede atmaca var. Ama öyle böyle değil. Şahin kadar atmaca. Şahin, kartal kadar atmaca. Öküz kadar. Bir de şurası park arkadaşlar. O parkın orada bir boru var. Oraya serçenin biri yuva yapmış. Anayla baba serçe yani. Babayla anne serçe. İlk atmaca babayı kaptı. Sonra anayı kaptı, öldürdü. Sonra yavrular da açlıktan, susuzluktan öldüler, gittiler yani. Ben o sırada gölete yürüyeyim böyle. Şurada dut ağaçları var. Acaba dut yetişmiş midir? Bu ormanın da videosunu çekeceğim bu arada. Ormanın tanıtımı, göletin ormanın tanıtımı. Bu videoya 12 like gelirse yani 12 yani şimdiden hafif hafif bir like sayısı. Siz yaparsınız. Arkadaşlar bir de pasta kesim videolarına çok fazla like geliyor. Onları da çekeceğim inşallah. Arkadaşlar bir de bu aralar çok NDG olmayacağım yani. Ben hem oyun videosu çekiyorum hem de böyle çekiyorum. NDG olmak da iyi bir şey değil yani, bir tek oyun videosu çekmek. Ben oyun videosu çekmeyeceğim yani. Bir iki yıl falan çekmeyeceğim oyun videosu. Tamam, bugünkü çektiğim Brawl Stars videosu yeni güncelleme geleceği için de. Hem o Clash of Clans videomda da bir yıl falan atmayacağım demiştim. Brawl Stars attım ama o zorunluydu arkadaşlar. Ela da artık hiç oyun videosu atmayacakmış. Yani ben oyun videosu da atacağım. Bakın şurada iki tane su örümceği var. Tamam, göstereceğim onu. Tüm canlıları size göstereceğim. Merak etmeyin. Hava bozuk böyle. Böyle yani güneşte bakamıyorum çok fazla. Evet arkadaşlar, şurada iki tane kurbağa gördüm. Bakın. Zıplıyor. Zıpladı birisi. Birisi hala orada. Bakın. Şuradaki yeşil şey.
Nerede o? Kamerada pek iyi gözükmüyor, bakın orada. Şuradaki. Arkadaşlar bunların yeşil olduğuna bakmayın. Bunlar zehirsiz arkadaşlar. Kurbağalar. Tüh. Ötüyor hatta birisi şu an. Evet. Şurada var ya. Neredeyse bunlar da yani. Sanırım şuradaki dişi bir kurbağa. Kurbağaların dişileri zaten bir başımı şişirmiyor benim. Bence dişiler daha iyi bu ekosistem için. Dur bir şey fırlatayım da kurbağa olduğu bir kanıtlansın. Evet, gitti. Bakın şurada bir su örümceği var. Yüzüyor. Tam şu. Uzaklaşıyor. Tamam. Şimdi başka canlıları incelemeye gidelim. Hadi. Evet arkadaşlar, burada da ördekler var. Şurada kazlar. Burada ördek var. Neyse arkadaşlar.